Efendim, Çat Kapı ekibi olarak sizlere Türkiye'yi karış karış gezdirmeye tüm hızıyla devam ediyoruz efendim. Vallahi ben şalımı taktım, tam bir köylü kızı <laughs> oldum. Efendim, sizlere Bursa'nın Cumalı Kızık köyünden sesleniyoruz. Efendim, burası UNESCO tarafından hem tescillenmiş hem de biliyorsunuz ki bazen dizilerde, filmlerde denk geldiğiniz şahane bir köy. Biz de buraya geldik efendim. Çok tatlı bir aileye konuk olduk. Yanımızda Nuray Hanım ve Süleyman Bey var.
Teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Tekrardan bize kapılarınızı açtığınız için çok teşekkür ederiz.
Merhaba. Biz teşekkür
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Biraz sizleri tanıyarak başlayalım Nuray Hanım. Sizin geçmişiniz özellikle burada çok fazla.
Evet.
Biraz bahseder misiniz?
Ben doğma büyüme buralıyım. Babam, babamın babası 7. nesil olarak burada yaşıyorum. Büyüklerimizden kaldı bize burası. Ona nadiren biz de dedik ki onların adını yaşatabilmek için Sadıklar Konağı diye bir kendi çapımızda küçük bir işletme açalım. 5 yıldır filan hizmet vermekteyiz ve bugüne kadar hep memnuniyetle devam ettik. İnşallah bu saatten sonra da o şekilde devam etmeyi istiyoruz.
Harika. Siz oldukça aslında dededen babaya, babadan çocuklara, torunlara şeklinde devam eden bir bayrağı taşıyorsunuz.
Aynen. Aynen. Evet, inşallah. Evet, inşallah.
Ve şu an değerli izleyicilerimiz görüntülerle beraber görüyorlar. Şahane bir atmosfer var burada.
Teşekkür ederiz.
Vermiş olduğumuz hizmetlerden de biraz bahsedebilir miyiz Nuray Hanım?
Tabii ki kafe olarak her şeyimiz bulunmakta. Ne içeceklerimiz dahilinde ve kahvaltı, gözleme, mantı, silor, erişte, hamur aşı olarak ne arzu ederseniz her türlü yiyeceğimiz mevcuttur. Müşterilerimizin hiçbir şekilde mağdur etmemeye çalışmaktayız. İnşallah öyle de devam ederiz.
Harika. Buraya yerli yabancı herkes gelebiliyor.
Tabii.
Müşterilerimiz ya da misafirlerimiz geldiğinde burada onları karşılamamız, hatta burada konaklayabiliyorlar. Nasıl başlıyor burada o hizmet aşaması?
Şimdi ilk başlayan hizmet bir kere güler yüz. Gelen müşteri bir kere kendi evine gelmiş gibi hissettirmeye çalışıyoruz.
Biz onu hissettik.
Şimdi, Yani müşteri bize değil, biz müşteriye daha çok uyum sağlamaya çalışıyoruz.
Allah razı olsun.
Hiçbir zaman için hayır kelimesi kullanmamaya çalışıyoruz. Ne isterlerse de olduğu sürece elimizden geldiği kadar da yapmaya çalışıyoruz.
Keyifli sohbetiniz için teşekkür etmeden önce son sözlerinizi alalım, röportajımızı sonlandıralım.
Teşekkür ederiz. Sizleri misafir ettiğimiz için biz çok memnun olduk. Tanıdığımıza da çok memnun olduk.
Aynı şekilde.
Tekrar görüşürüz inşallah.
İnşallah. Biz de o zaman yolu buraya düşen herkese, düşmese bile Bursa'dayız.
Teşekkür ederiz.
Bekliyoruz.
Türkiye'nin merkezi konumundayız. Çıkın çıkın gelin diyelim efendim.
Çıkın gelin.
Evet, bekleriz.
Hepinizi bekleriz.
Görüşmek üzere. Çok teşekkür ederiz.
Efendim, bizler sizlere şahane bir çiftle beraber seslendik. Ben Kübra Bektaş. Belli mi olur, belki bir gün sizlere de çat kapı ziyarete geliriz efendim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.